Olsun, savaşlar olsun, hepsinde insan faktörü var. Ve insanın en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi çoğu yaklaşıma göre kontrol ihtiyacı aynı zamanda. Zamanı kontrol etme güdümüz var. Çevreyi kontrol etme güdümüz var. Karşımızdaki sosyal çevreyi de etkileşim olarak kontrol etme güdümüz var. Ama anlaşma ile ilgili bir kaygımız sadece kendimizle alakalı. Anlaşılmak istiyorum. Ancak karşıdakini anlama noktasında aynı oranda etkin değilim. Fromm burada benim için önemli bir referans. Sevgi ve saygı konusunda Fromm tanımlama yaparken her ikisinde ortak bir kavram kullanır. Etkin ilgi kavramını kullanır. Etkin ilgi. Ve biz iletişimde çoğunlukla bir insana verebileceğimiz en büyük cezayı verebiliyoruz. Yani sevginin zıttı nefret değildir der Fromm. Rollo May de aynı şekilde varoluşçu olarak sevginin karşıtı nefret değildir. Sevginin karşıtı görmezden gelmektir, yok sayılmaktır. Bir insana verebileceğiniz en büyük ceza onun yok olduğunu, onu görmemek yani. Hani karşınızda bir öğrenci konuşuyor ama dinlemiyorsunuz. Karşınızda eşiniz, dostunuz konuşuyor ama bütün benliğinizle